Herkese merhabalar. Yaşamın Tatları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir tarifle geldim. Mısır gevrekli kurabiye yapacağız. Hazırsanız yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle derin bir kaba yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı nişasta. Tüm malzemeleri karıştırıp yoğuralım. Son olarak bir su bardağı unu ekleyerek elimizle yoğuralım. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuralım. Hamurlardan ceviz büyüklüğünde beze alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Tüm bezeler bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika pembeleşene kadar pişirelim. Dış kaplaması için bir su bardağı mısır gevreğini rondodan geçirelim. Çok fazla ufaltmadan hazırlayalım. üç yemek kaşığı kahvaltılık çikolata, üç yemek kaşığı sıvı yağ kaseye alalım. Kaseye yarısına kadar su doldurup kaynattığımız derin bir kabın üzerine oturtup benmari usulü karıştırarak eritelim. Fırından çıkarıp tamamen soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra erittiğimiz çikolatayı ve mısır gevreğini bulayarak yağlı kağıt üzerine dizelim. Donmasını bekleyelim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.